on sekiz Ağustos Pazartesi gününden herkese selamlar, saygılar. Harika bir haftaya başladık. Ee, hızlıca şöyle genel e, kripto tarafında, B T C tarafında, Nasdaq tarafında, dax tarafında, ons tarafında, e, dolar endeksi ve pariteler tarafında nasıl fırsatlar var, genel trendin yönü hangi tarafa, e, sizlere dilim döndüğünce, tecrübem yettiğince anlatıyor olacağım. Şimdi Bitcoin tarafından başlamak istiyorum. Ee, yüz yirmi beş K'lara, yüz yirmi dört K'lara kadar çıkan, hedefimiz olan yüz yirmi dört K'lara kadar çıkan bir B T C ile karşılaştık. Bence, e, son zamanlarda gerçekten benim en azından en çok para kazandığım enstrümanlardan biri oldu B T C. E, nasiplendiyseniz ne mutlu bana. Şimdi satış baskısı, e, yüz on sekizler aşağı yönlü kırıldıktan sonra, bak şuradaki yüz on sekiz K'lar aşağı yönlü kırıldıktan sonra şu an teknik olarak bir destekteyiz. Ben düştükçe alma taraftarıyım. yüz on beşlerin altına düşmediği sürece. E, çünkü dominansına baktığımızda da yükseliş ivmesi içerisinde olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi dominans demek neydi? E, Bitcoin'in toplam piyasa değerinin tüm kripto paraların toplam piyasa değerini oranını ifade ediyor. Buradaki B T C nokta D TradingView'den bakabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'in dominansı yükseldiğinde bu ne anlama geliyordu? Yatırımcılar altcoin'lerden çıkıp Bitcoin'e yöneliyor demek bu. Riskten kaçış demek oluyor. Yani daha böyle güvenli bir, e, daha piyasa güvensiz olduğu için e, alt taraftan çıkıp B T C tarafına yoğunlaşıyor demek oluyor bizim için. B T C'ye talebin arttığı anlamına, e, ve B T C'nin yükselmesi anlamına gelecek olan bir unsurdur. Bitcoin dominansının yükselmesi demek. Yani şu an yaşadığımız durum. E, ben kar satışlarının tamamlandığını ve, e, B T C tarafının pozitif olarak, yani en azından bu hafta, e, pozitif olarak değerlendiriyor olacağım. Düşüşleri alım yönlü değerlendireceğim. B T C tarafında bak B T C G B P, e, B T C Euro, aynı zamanda B T C Japon yeni. Bunlar pozitif korelasyonla hemen hemen çalışırlar. B T C U S D ve B T C J P'ye biraz daha hızlı hareket eder. Euro ve G B P'ye, e, nazaran tabiri caizse. E, dediğim gibi ben şu bölgenin altına düşmediği sürece düşüşlerde alım yönlü pozisyonlarımı koruyor olacağım. E, direnç olarak yüz on sekizleri takip edeceğim. yüz on sekizler yukarı yönlü kırılırsa bu senaryoda yüz on dokuz, iki yüzler ve tekrardan yüz yirmi üç K, e, dirençlerini takip ediyor olacağız. Peki yani sebepleriyle alakalı ne söyleyebiliriz?
Öncelikle e, zaten yüz yirmi beş K'ları, yüz yirmi dört bin dolarları yaklaşık e, bir yirmi gündür falan bekliyorduk. yüz yirmi iki K'lara geldiğinde hala yüz yirmi dört beklentimiz günceldi ki buralara kadar geldi ve buradan artık satış gelmesi çok normal. Çünkü yedi haftadır hemen hemen e, hiç e, durdurak bilmeden yükselen bir Bitcoin'le karşı karşıyayız. E, son yirmi dört saatte yanlış hatırlamıyorsam doksan bir milyar dolar de, milyon pardon milyarlar milyon milyarlar mil, milyonlar havada uçuyor baksanıza rakamlara. doksan bir milyon dolar değerinde bir kaldıraçlı pozisyon e, tasfiyesi yapıldı. E, bu bit B T C'deki düşüşün sebeplerinden biri de bu. Yani çok ciddi bir rakam çünkü. Fiyat üzerinde ek, ekstra baskı yaratması çok normal. Düşüşü derinleştirmesi çok normal ama dediğim gibi dominansının yükselmesiyle birlikte B T C tarafında da ben e, hani düşüşleri alım yönlü değerlendiriyor olacağım. Bunun haricinde dediğim gibi bu yedi haftalık yükseliş döngüsünün biraz sonuna geldiğimiz için satış baskısı geldi. Ee, bunun haricinde atladığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Hani hemen hemen her şeyi aktarmak istiyorum size bu kısa çekmiş olduğum on dakikalık, on beş dakikalık e, videolarda. Şu kanalı takip ediyoruz, tamam mı? Kanal aşağı yönlü kırılırsa, eğer ki yüz on beş K'lar aşağı yönlü kırılırsa destek olarak yüz on iki K'ları bekliyorum. Ee, ama dediğim gibi e, düşüşleri alım yönlü değerlendirme taraftarıyım. B T C U S D için, B T C G B P, B T C Euro ve B T C J P Y için. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Şimdi B T C'nin dominansı yükselirken Ethereum'un dominansı aynı paralelde yükselmediği için e, biraz daha temkinli ilerlemek lazım. Belki bir yüz on üç K'ları falan görebiliriz ama oralara düştüğünde yine oralardan da kal-, e, kademeli olarak alım yönlü takip ediyor olacağım ben grafiği, bilginiz olsun. Şimdi ons tarafına gelecek olursak, e, ons sabah yirmi beşi mi gördü ya? Aynen yirmi ikiyi mi gördü? yirmi beş diyelim. üç bin üç yüz yirmi beşlere kadar gece düştü. Ee, ben takipteydim, işleme girmedim. Gece işleme girmeyi çok sevmiyorum çünkü tercih etmiyorum. Ee, sabah daha doğrusu kaçta neyse çok saati önemli değil. Ee, şu an güncel fiyat olarak üç bin üç yüz kırk yedi civarlarındayız. Şimdi momentuma baktığımızda, e, bir üçgen görüntüsü var. E, aynı zamanda şöyle minörde bir kanal çizebiliriz. Hemen şöyle minördeki kanalımızı çizelim. E, düşen bir minör görüntüsü olmuş olabilir ancak yirmi beşleri aşağı yönlü kırmadığı sürece hala momentum yukarı yönlü, yani hacimsel olarak yukarı yönlü, e, bir görüntüsü olduğunu söyleyebilirim. Ancak A B D ve Ukrayna görüşmeleri var biliyorsunuz ki. E, biraz piyasa temkinli. Yani aynı zamanda Fed'in, e, Eylül ayındaki faiz indirim beklentileri hani altın talebini destekleyen önemli unsurlardan bir tanesi.
Ee, bir de geçen hafta A B D tarafında üretici fiyat endeksi beklentilerin üzerinde geldi, e, hatırlarsanız. Faiz indirimi ihtimali biraz zayıflasa da bu durum hani kısa vadede altın üzerinde baskı yarattı. E, ben biraz daha toparlanma eğiliminde e, olduğunu düşünmekteyim. Yani iki haftanın iki haftanın dip seviyesinden, yani hemen hemen üç bin üç yüz yirmilerden üç bin bandı diyelim, üç bin üç yüz bandı diyelim. Bunun üzerinde kaldığı sürece e, konsolide olamayan görüntüsü eğer ki elli yukarı kırılırsa, üç bin üç yüz elliler yukarı kırılırsa biraz daha pozitif momentuma dönmesini e, beklemekteyim. Ben B T, e, B T C tarafından düşüşleri alım yönü değerlendiriyorum ya. Burada da düştükçe alma taraftarıyım. Neden diyeceksin? Hem e, biraz daha şimdi Putin'le Trump'ın evet e, sağ solu belli olmaz. Bir kere önce temkinli olmakta, temkinli yaklaşmakta fayda var. Bunu unutmayalım. E, önümüzdeki haftada temel veriler var. Merkez Bankası'ndan sin-, netleşen sinyaller gelecek. Agresif bir pozisyon almamak gerekiyor. Bunu hiçbir zaman unutma. Ama e, ons tarafı için üç bin üç yüzün altına düşmediği sürece ben buy yönlü düşüşleri aynı B T C gibi alım yönlü değerlendirme taraftarıyım. Burada e, kısa vadede çok güzel fırsatlar e, e, barındırmakta, nasıl ifade edeyim? E, en çok ne zaman para kazanıyorduk biz hatırlayın. Bir kanal yakaladığında minörde, majörde fark etmez. Bir kanal yakaladığında, şöyle bir dakika, bir kanal yakaladığımızda direnç bandına yakın yerden satış yapıp destek bandına yakın yerden alım yaptığımızda ne yapıyorduk? Hemen hatırlayın. Dirençten satış yaptığında direncin hemen üzerine stop yazarsın. beş on puan esneme payı bırakarak aralığında. Aşağıda destek bandına yakın yerden alım yaparak yine desteğin altına stop yazarsın. beş, beş sekiz dolar bant aralığı oldukça makul. Ee, dediğim gibi şu an eğer ki üç bin üç yüz altmışlar yukarı yönlü kırılırsa yükselişine zaten devam edecek. Bu senaryoda üç bin üç yüz doksanlar ve daha sonrasında üç bin dört yüz onlar hedef fiyat haline gelecek. Aşağıda destek olarak Nazlı nerelere düşerse alalım. Ee, bir kere üç bin üç yüz otuz beşler net olarak bir direnç. Bak direncin e, müthişliğini görüyor musun? Şuradaki. Bak hepsi talep bölgesi, hepsi talep bölgesi. Order blokların olduğu bölge. Ee, eğer ki burası kırılırsa aşağıda üç bin üç yüz onlar var ve daha sonrasında üç bin üç yüzleri e, destek olarak takip edebiliriz. Ons tarafı için müthiş scalp fırsatı sağlıyor. Bak müthiş. Bugün e, işlem odasından bir sinyal indikatörü paylaşacağım.
Ons'ta e, scalp e, beş dakika on beş dakikalıklarda scalp yapabileceğiniz müthiş çalışıyor. Yaklaşık dört aydır backtestini yapıyorum. Ben bana güzel kazandırdı. Umarım size de kazandırır. İşlem odasından takip edebilirsiniz. Evet, B T C tarafını dediğim gibi e, düşüşleri alım yönlü değerlendirmiş olduğum gibi ons tarafı için de düşüşleri alım yönlü değerlendirdiğim bir gün oluyor olacak. Şimdi hemen Nasdaq tarafına gelelim. <laughs> Nasdaq tarafına bakalım. Genel yön biraz negatif gibi dursa da e, bak şuradaki çünkü majör. Bak az önce ons'ta minörde bir düşen kanal çizdik değil mi? Bak Nasdaq'taki yükseliş majör. Neden? Minör dediğimiz daha kısa zaman dilimi içerisinde oluşan bir fiyat hareketinin alanı, majör dediğimiz daha uzun zaman dilimini kapsayan e, fiyat hareketinin genel yön trendine deniyor. Nasdaq'ta ne yapacaksın Nazlı? Şöyle dört saatliğe baktığımda baskı görünüyor ama Nasdaq'ta ben düşüşleri alım yönlü değerlendirme taraftarıyım. E, nerelerden alırsın? yirmi üç bin altı yüzler var aşağıda alım bölgesi. Eğer ki yirmi üç bin altı yüzler aşağı yönlü kırılırsa yirmi üç bin beş yüz otuzlar var. yirmi üç bin beş yüz otuz civarlarından alma taraftarıyım. Şu bölge çünkü oldukça kuvvetli bir order block bölgesi. Oldukça kuvvetli bir talep bölgesi. yirmi üç bin beş yüz kırklar, hadi beş yüz elli diyelim, yuvarlak hesap aklımızda kalsın. yirmi üç bin beş yüz ellilere geldiğinde alım yönlü işleme giriyor olacağım. Eğer ki çok spesifik bir haber piyasada olmadığı sürece. E, yükselişlerde nereleri takip edeceksin Nazlı? E, yirmi üç bin yedi yüz yirmiler, bunun kırılmasıyla birlikte yirmi üç bin sekiz yüz elliler. Eğer ki yirmi üç bin dokuz yüz yukarı yönlü kırılırsa zaten tekrardan yirmi dört bin bantlarına e, kendimizi atıyor olacağız. Majör kanal içerisindeki yükselişine devam ediyor olacak Nasdaq tarafı. Dediğim gibi şu an açık bir Nasdaq'ta pozisyonum yok ancak aşağıda yirmi üç bin beş yüz otuz beş yüz elli civarlarına geldiğinde buralardan alım yönlü işleme dahil olacağım Nasdaq tarafı için. dax'ımıza gelelim. dax için biraz daha erken alıma girebilirim. Çünkü şurada kanalın, e, daha önce direnç olan, şu an destek konumunda olan bölgesine oldukça yakınız. Gün içerisinde, e, yirmi üç yirmi dört bin iki yüzlerden güzel bir alım fırsatı bence değerlendirilebilir. E, buradan gelecek olan alımlarla birlikte nerelerde kar realizasyonu yapabilirsiniz? yirmi dört bin üç yüz otuzlar, daha sonrasında yirmi dört bin dört yüz yirmiler. Hemen şöyle bir saatliğimi açayım. Ve daha sonrasında yirmi dört bin altı yüzlere kadar, e, önü açık dax tarafının. Hani teknik anlamda, e, sel gibi görünse de, bak şimdi sel gibi görünse de toparlanma, e, eğiliminde, eğiliminin yakın olacağını, e, düşünmekteyim. Şöyle bir, bir dakika.
Evet. <clears throat> Yani kısa vadede biraz kararsız görünüyor ama orta uzun vadede yükseliş potansiyeli biraz daha ön planda olduğunu düşünüyorum dax tarafının. Şimdi B T C düştükçe alıyorum. Ons düştükçe alıyorum. Buralardan satmayacağım ama hani bilginiz olsun. kırk beşlerden satmayacağım. Eğer elli bandının üzerine çıkarsa belki satış yaparım ama buralardan e, dokunmayacağım. E, neydi? Nasdaq tarafı için aşağıya biraz daha aşağı yirmi üç bin beş yüzlere beş yüz ellilere gelirse alacağım. dax'a biraz daha erken davranabilirim dax tarafı için. Yani e, ufak kademeli olarak alışa başlanabilecek güzel bir bölgede. E, hangi seviyenin altında kalmazsa yirmi dört bin yüz elli diyelim. yirmi dört bin yüz elli aşağı yönlü kırılmadığı sürece ufak ufak toparlanmalar başlayacaktır diye düşünmekteyim. Euro dolara bakalım. Euro doların on yedi yirmi direnci ne kadar güzel çalıştı. Fark ettiniz mi? Bak şurası çok mükemmel bir direnç. Ben bugün Euro dolarda çok işlem yapmam muhtemelen. Şöyle açık pozisyonum yok Euro dolarda. Aşağıda destek direnç olarak şu an ilk aşamada bir on altı ellileri takip edebilirsiniz. Burası kırılırsa bir on altı yirmiler destek olarak takip edilebilir. Yukarı gider mi? Ee, bir on yedi yirminin yukarı kırılması lazım. Şöyle bir dolar endeksine de bir bakayım. Neredeydi dolar endeksimiz? Bir dakika. Dolar endeksinde biraz pozitif bir görüntü var ama şimdi net bir analizde bulunmak için dört saatliğe bakmak bence daha mantıklı. Yani burada e, şimdi faiz beklentileri ayrı, enflasyon verileri ayrı. Geçen hafta biliyorsunuz A B D tarafından yüksek gelen e, enflasyon veri, verileriyle karşılaştık. Aynı zamanda makro jeopolitik ortam da oldukça önemli. Yani Trump'la Zelenski'nin görüşmesi e, jeopolitik olarak dolar endeksini direkt net bir şekilde etkile, etkileyecek olan bir unsur. Ee, biraz temkinli bir görüşme oldu ama anladığım kadarıyla. Çünkü çok bir sert etkisi olmadı. Şu an hani yön aşamasında net bir yön e, dolar endeksinde yön sinyali vermiyor. E, makul olarak yine temkinli ilerleyeceğimiz bir dolar endeksi var karşımızda ama e, biraz daha e, yukarıda dirence test edeceği, yine yüz K'lık direnci test edeceği bir görüntüsü var dolar endeksinin. Bu senaryoda euro dolar ons gibi enstrümanlar negatif etkilenirler. E, düştükçe alma taraftarıyım ben de. Buralardan satmaktansa bir on altı otuzlar e, aşağıda destek, daha sonrasında bir on beş elliler yine aşağıda destek. Buralara gelirse alırım ama buralardan şu anki mevcut fiyat seviyesinden çok fazla hamle yapma taraftarı değilim, bilginiz olsun. Şöyle bir gümüşe de bakalım.
Şöyle bir gümüşe de bakalım. Kısa vadede satış görünüyor. Kısa vadede sell ağırlıklı görünüyor ama buradan işleme girer misin? Girmem. Aşağıda ama otuz yedi altmış beşlere gelirse buralardan alım yönlü grafiği değerlendirebilirim. otuz yedi altmış beşler aşağıda destek. Daha sonrasında otuz yedi, otuz yedi otuz yediler aklımızda kalsın. otuz yedi otuz yediler aşağıda destek, altmış beş ve otuz yedi. Aşağıda desteğimiz, yukarıda direnç olarak otuz sekiz otuzlar var. Bunun kırılımıyla birlikte otuz sekiz elli sekizler ve daha sonrasında otuz dokuz onlar direnç olarak gümüş tarafı için takip edilebilir. Dediğim gibi kısa zaman dilimi içerisinde biraz satış ağırlıklı, aynı ons gibi, aynı euro dolar gibi ama aşağılardan pazartesi öğlene kadar çok işlem açmayı sevmiyorum açıkçası. Biraz e, hafta sonundan çıkmanın e, piyasalar anlamında rehaveti, işte alıcılar, satıcılar bir otursun, bir karar versin, piyasanın bir momentumlarını gö- görelim, e, bir gidişatını görelim. Ben dediğim gibi e, pazartesi öğleden önce çok işlem girmiyorum. Biraz izliyorum piyasayı. E, daha temkinli ilerlemenin daha sağlıklı sonuçlara bizi götürdüğünü düşünmekteyim çünkü ama öğleden sonra yaldır şaldır. <laughs> Öğleden sonra yaldır şaldır. Bugün de enerjimiz oldukça yüksek. Ne demek bu? Güzel paralar kazanacağız. <laughs> Yine söylüyorum ama temkinli ilerlemekte her zaman fayda var. Bunu unutmayalım. Veri açısından öyle çok hani e, hareketli bir hafta değil. Yine G B P tarafından ve Euro tarafından enflasyon verileri gelecek. Yarın öbür gün e, vesaire. Yine eğitimle alakalı doküman, dokümanlarımı paylaşıyor olacağım sizlerle. E, aşağıda dört iki yüzler aşağı yönlü kırılmazsa tekrardan bir dört dört yüzler ve dört beş yüzlere kadar, dört bin beş yüzlere kadar bir yükseliş gelebilir. Kar realizasyonları tamamlandı diye düşünüyorum. Buradan tekrardan yukarı yönlü aynı B T C U S D gibi e, yukarı yönlü bir gidişatının olacağını Ethereum'un da düşünmekteyim. Tekrardan hedef olarak dört bin beş yüzler kırılımıyla birlikte dört bin altı yüz altmışlar ve bunun kırılımıyla birlikte dört bin dokuz yüzlere kadar, dört bin dokuz yüzlere kadar yükselişin e, bence önü çok da kapalı değil. Bilginiz olsun. İndikatörler alım yönlü sinyal vermiş durumda. Evet, günü bence kısa kısa değerlendirmiş olduk. Bereketli bir gün olsun, bereketli bir hafta olsun. İşlem odasına katılmak için geç kalmayın. Aşağıdan linki bırakıyorum. Analizleri takip etmek isteyenler, işlem fırsatlarını takip etmek isteyenler aşağıdaki topluluğa katılabilirler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna e, basmayı lütfen unutmayalım. Destekleriniz her zaman benim en büyük motivasyonum. Şimdilik görüşmek üzere. Gün içerisinde işlem fırsatlarıyla işlem odasında birlikte oluyor olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.